Merhaba arkadaşlar. Güneş denize gidiyor. Günaydın hepinize. Biz bugün babasıyla Güneş'le denize gidiyoruz.
Bye bye.
Deniz, Güneş'in denizle tanışmasını izleyeceksiniz. Güneş çok mutlu oldu. Sabahtan beri hazırlık yapıyoruz denize gideceğiz diye. Kızım çok sevindi. Şimdi yolculuğumuz başladı. Güneş seviniyor denize gidiyorum diye.
<laughs>
Alkış yapıyor. Denizde ne yapacak Güneş? Bıç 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 yapacak.
Yüzecek değil mi Güneş? Şip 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 şip.
Şıp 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 yapacak denizde Güneş.
Nasıl yüzüyorsun sen Güneş? Nasıl yüzüyorsun babam?
Evet, yap bakalım nasıl yüzüyorsun da babaannem.
Göster bakayım.
Şıp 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 şıp. Güneş denizde şıp şıp yapacak. Arkadaşlar videolarımızı izleyip beğenip Güneşime destek olun. Evet, siz Güneş'e destek olursanız, abone sayımız çoğalırsa biz de Güneş'e öğretmen tutacağız evde. Para kazanmaya başlayınca öğretmenle konuşma eğitimi alacağız. Evet arkadaşlar, Güneş'in de, Güneş'in deniz keyfi başlamıştır. Güneş denizde eğleniyor.
Yan tut yan.
Babasının kucağında.
Allah.
Güneş denize girdi ve ayaklarını çırpmaya başladı. Çırp ayaklarını.
Bakayım çek, çekebiliyor musun? Çevir bakayım.
Çek.
Çekiyorsun. Çırp babam çırp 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 çırp.
Evet. Güneş çırp ayaklarını kızım. Hadi çırp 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 çırp.
Çırp babam çırp çırp. Allah.
Güneş balık olmuş denizde yüzüyor.
Ha. Çırp çırp çırp.
Güneş babasıyla babaannesiyle denize gelmiş.
Oley.
Güneşle eğlenceli bir sıcak yaz günü.
Oley. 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 Oley.
Evet, babasının kucağında seviniyor. Evet Güneş çok güzel.
Hoppa.
Hadi hopla.
Hoppa. Hoppa.
Hopla Güneş, hopla.
Hoppa. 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 Hoppa.
Güneş denizi çok sevdi.
Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hadi ayaklarını çırp Güneş, çırp ayaklarını.
Çırp ayaklarını çırp çırp çırp. Ellerini çırp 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 çırp. Çırp çırp çırp.
Salla ayaklarını Gökhan.
Tutamazsın çırp çırp. Tutamazsın çırp. Çırp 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 çırp. Çırp çırp çırp.
Çırp, baba tutuyor seni, çırp ayaklarını.
Allah. Allah. Allah çırp çırp.
Kaç kaç yap ayaklarınla, kaç kaç yap Güneş.
Ay. Yakala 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 yakala. Hoppa.
Hadi çırp ayaklarını Güneş.
Hoppa. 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 Ha. Çok mu güzel güneş su? Çok güzel mi?
Evet.
Güzel mi?
Çeşme Sheraton Otel'e geldik.
Ha? Hı. Ha, bak nasıl çıkıyor.
Sheraton Oteli'nin denizindeyiz ve Güneş ayaklarını çırpıyor.
Bak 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 bak. Bak bak bak. Ha, çık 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 çık.
Virüsten korkumuza otele geldik. Halk plajına gitmedik.
Allah.
<laughs> Çırp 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 çırp.
Çık babam çık.
Allah Allah.
Allah. Hoppa.
Evet.
Hoppa.
Ağzına tuzlu sular kaçıyor. Güneş şekilden şekile giriyor.
O kadarcık olacak. O kadarcık olacak.
Ha.
<laughs> Batalım bir kere babam, batalım mı?
Ha. Gökhan kulaklarına kaçmasın.
Kulaklarını tutayım ben. Kulaklarını tutayım. Hadi batalım. Bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, üç.
Hoppa. <laughs>
Hoppa.
Battı güneş.
Aferin kızıma.
Güneş battı.
Ağzına burnuna tuzlu sular kaçtı.
Allah.
Babası tekrar bir, iki, üç yap ama biraz bekle.
Hadi kulakları kapatalım. Kapatalım kulakları, kulakları kapatalım.
Biraz bekle, biraz bekle.
Tut ellerimi, ellerimi tut. Ha. Kapat kulakları.
Kulaklarını sıkı sıkı kapat babası.
Bir, iki.
Hayır, kulağını kapatmadan batma.
Kapatıyorum, kapatıyorum, kapatıyorum. Tut ellerimi tut. Ha. Bir, iki, üç. Hoppa.
Hoppa! <laughs> Çok güzel battı güneş suya.
<laughs> Allah.
Güzel mi güneş?
Güneş güzel mi?
Güzel mi babaannem?
Güzel mi babam? Sileyim yüzünü, sileyim ha. Oh benim güzel kızım ha. Ha.
Oh, güneş babasıyla suda oynuyor.
Sevdin mi sen suyu? Ha? Sevdin mi sen suyu babam? Oh, tuzlu su mu yuttun sen?
Babaannesi de onları videoya çekiyor.
Tuzlu su mu yuttun babam?
Evet.
Oley, oley.
<laughs>
Hoppa, hoppa, hoppa. Benim güzel kızım.
Ben bu telefonu düşürürsem bozulur mu?
Bozulur tabii nenesi.
Ay Allah korusun o zaman.
<laughs> Allah. Güneş yüzüyor bak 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 bak.
<laughs> Ayaklarını çırp güneş, ayaklarını çırp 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 çırp.
Güneş yüzüyor bak. Allah.
<clears throat> Çırp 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 ayağını çırp.
Çık bak çık çık. Aa, kocaman oldu güneş bak, babasının boyunu geçti. Güneş babasının boyunu geçti. Ana. Allah. Allah. Ha. Güneş nasıl batıyoruz? Batalım mı beraber? Beraber babayla beraber batalım mı? Sarıl babaya. Babaya sarıl. Sarıl batacağız hadi. Sarıl. Sarıl. Hadi sarıl.
Gördüğünüz gibi çok kalabalık değil deniz, sakin.
Hı.
Herkes mesafesini koruyarak denizde yüzüyor.
Eh. Eh.
Çok güzel bir ortam.
Eh. Batalım mı? Batalım mı? Hadi bir, iki, üç. Oley. <laughs> Oo, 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 tamam tamam.
<laughs>
Tuzlu suyu yuttuk, tuzlu suyu. Ha? Ha?
Yeter artık babası.
Yeter, batırmayacağım bir daha değil mi babam?
Batırma bir daha, batırma.
<laughs> Su mu geldi güneş?
<laughs>
Su mu geldi? Su mu geldi babam? Allah! Oo, suyun güzelliğine bak.
Topları yanaşınca ne yapıyor?
Oynuyor.
Ağzına sokmuyor değil mi?
Allah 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 yüzüyorsun.
<laughs>
Allah Allah. Nereye geldik biz ya? Oh. Nereye geldik babam? Ha, nene ne yapıyorsun senin? Fotoğraf mı yapıyorsun? Kamera mı okuyorsun? Hı. Tut sen de tut. Tut sen de.
Sen güvenli ellerde misin Güneş? He, babanın kucağında kendini güvenli mi hissediyorsun?
Baba kucağı en güvenli eller.
Bugün babalar günü değil mi?
Babalar gününde deniz keyfi.
Biz de babalar günü kutluyoruz seninle değil mi babam? Oh. Oh.
<laughs>
Öp bakayım babayı bir kere, öp babayı. Oh sakin sakin sakin. Öp babayı bakayım, öp babayı.
Tuzlu sudan midesi bulandı.
Öp babayı, babayı öp. Babayı öp bakayım. Öp babayı, babayı öp hadi. Öp görsün millet, nasıl yapıyorsun babayı? Baba yapar mısın bir kere? Güneş baba yapar mısın bir kere? Baba yapsın. Oh düşüm düşüm. Hadi düşüm düşüm düşüm. Ha. Tut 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 ipi tut ipi. Tut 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 tut. Tut babam. Tut. Ha. Allah. Korkma kız. Korkma kız ben tutuyorum bak tutuyorum bak. Hop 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 hop. Nene telefonu batık bıraksın. Nene elde yüzelim değil mi Güneş? Ay! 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 Ay batıyor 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 batıyor. Allah Allah batıyor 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 batıyor. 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 Batalım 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 batalım. Bas ayaklarını bas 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 bas. Bas babam korkma bas bas ben tutuyorum seni bas. Bas babam bas. Bas bebeğim bas. Bas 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 ha. Bas korkma bak bas.
Annem lider geldi, bir çıkalım.
Gelsin çıkalım.
Orada kenarda oynasın biraz. Kapatayım mı videoyu?
Kapatma.